Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok değişik ama inanılmaz güzel, çok lezzetli olan bir sarımsaklı kaşar peynirli bir ekmek tarifi vermek istiyorum. İnanın enfes bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz diyorum ve tarifime geçiyorum. İlk önce hamurumuzu yapacağız. Çünkü biraz e, mayalanma süresi olacak. Bunun için gerekli malzemeler: bir adet yumurtaya ihtiyacımız var. bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, çeyrek su bardağı zeytinyağı. Zeytinyağı kullanmanızı öneririm bu tarifte. İnanılmaz bir farklılık, lezzet katıyor. bir çay bardağı ılık süt, bir paket de kuru maya kullanıyorum arkadaşlar. Hepsini birlikte ilk önce bir elimle çırpacağım. Özellikle İtalyanların çok yaptığı bir yemek. Sarımsak ve zeytinyağının uyumunu zaten bilenler vardır muhakkak. Kesinlikle deneyin. Lezzetin farkını kendiniz göreceksiniz yani. Gerçekten çok güzel oluyor. Sarımsak e, bilinenin aksine ağır kaçmıyor. Ben itiraf etmeliyim ki bu tarifi yaptığımda biraz korkarak yaptım. Acaba sarımsak çok baskın olur mu? Ağır mı olur gibisinden, ama inanılmaz şaşırdım yani. Gerçekten çok güzel bir lezzet vermiş. Bu arada hamurumu yoğurmaya başladım gördüğünüz gibi. Gerektikçe un ilave ettim. Kesinlikle unu birden ilave etmeyin. Miktar veremiyorum. Yaklaşık yarım kilo kadar un kullandım. Ama kesinlikle yani miktara takılmayın böyle hamur işi tarzlarında. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim gördüğünüz gibi. Kesinlikle birden un dökmeyin, yani sert bir hamur olmamalı. Üzerine bir poşet geçirip mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı gördüğünüz gibi. İlk önce şöyle hafiften bir havasını alıyorum. Tezgahımı çok hafif unluyorum. Ve hamurumla çok fazla oynamadan direkt böyle elimle hafif açıyorum biraz. Daha sonra merdane ile çok hafif unlayarak çok aşırı ince olmayacak şekilde açıyorum. Fazla unlu silkin. Çok unlu olmasın yani. Yağlı kağıt serdiğim tepsime hamurumu aktarıyorum ve elimle düzeltiyorum. Artık tepsinin içerisinde şeklini veriyorum. Çok esnek bir hamur, çok güzel bir hamur oldu. Ve çok pratik, gördüğünüz gibi yoğurup tek tepsilik, yani tek seferlik. Hiç öyle bezeyle falan uğraşmıyoruz. Elimle tepsime göre şekil verdim. Gördüğünüz gibi çok fazla ince değil. Zaten pişince de kabaracak. Çok kalın yapmayın yani en baştan.
Bu şekil benim için yeterli. Şimdi bir kenara alıyorum. Üzerine süreceğim sosu hazırlayacağım. iki adet, yani pardon iki diş sarımsak kullanacağım. Onları rendeliyorum kaseme. Ve göz kararı iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullan-, e, ilave ettim. Bu aşamada da zeytinyağı kullanmalısınız arkadaşlar. Tarifin orijinali budur. Bu şekilde hazırladık karışımı. Ve fırçayla her yerine eşit şekilde sürüyorum. Sarımsaklar eşit yeri, e, şekilde dağılması lazım hamurun üzerine. Buna özen gösterin. Yani hepsi tek bir yerde topaklanmasın yani. Güzelce fırçayla yayın her yerine. Ve şimdi bir pizza keseceğiyle veya normal bir bıçakla da yapabilirsiniz bu işlemi. Kareler halinde kesiyorum hamurumu ama dikkat ettiyseniz kenarları kesmiyorum. Sadece orta kısımları kesiyorum. Bunu yapmamızın amacı ekmeğimiz piştikten sonra böyle lokmalık, tek seferlik hemen öyle al kopar ye tarzında bir ekmek. Yani piştikten sonra direkt sunuma hazır. Kesmenize gerek kalmayacak. Kestikten sonra maydanoz serpiyorum. Taze maydanoz doğradım ince bir şekilde. Ama kekik de ekleyebilirsiniz. Kekik de çok güzel yakışır. Benim kekik yoktu elimin altında. O yüzden sar-, e, maydanoz kullandım. Ama o şekilde bile çok güzel oldu. Sizlere tavsiyem kekik de kullanmanız. Şimdi o kesmiş olduğum aralarına kaşar peyniri ko-, yerleştireceğim. Ben tel peynir kullandım ama kaşar peyniri de olur. Her ikisi de eriyen peynir sonuçta. Bütün o kestiğim kare bölgelere peynirimi yerleştiriyorum. Hiçbir boşluk kalmayacak şekilde. Şimdi ekmeğimi, hamurumu yaklaşık on beş yirmi dakika tepsi mayası yaptırıyorum bu şekilde. on beş yirmi dakika yeterli mayalanması için. Daha sonra yüz seksen derece önceden ısıttığım fırına veriyorum ve altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlar.
Pişme anını sizler için kaydettim. Umarım beğenerek izlersiniz. Dediğim gibi kesinlikle denemeniz gereken tarifler arasında. Lezzeti gerçekten sizleri de şaşırtabilir yani. Ekmeğim pişti artık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Fırından çıkartabilirim artık. Altının ve üstünün çok güzel kızardığından emin olun arkadaşlar fırından çıkartmadan önce. Ve fırından yeni çıkmış olmasına rağmen yumuşacık olmuş. Sizlere bölüp hemen kıvamını göstermek istedim. Ama o kadar sıcak ki yani fırından yeni çıktı. Elimde zor tutuyorum resmen. Altı da çok güzel kızarmış gördüğünüz gibi. Fırından yeni çıkmış hali bu yani. Hiç bekletemeden sizlere iç kısmını göstermek istedim ama çok sıcaktı. İç dokusu da bu şekilde arkadaşlar. Pofidik pofidik, yumuşacık. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.